Su, toprak, ateş, hava. Geçmişte dört ulus barış ve huzur içinde yaşıyordu. Sonra Ateş Ulusu'nun saldırmasıyla her şey değişti. Yalnızca dört elementin ustası olan Avatar onları durdurabilirdi. Ama dünyanın ona en çok ihtiyacı olduğu zamanda ortadan kayboldu. Aradan yüz yıl geçti. Erkek kardeşim ve ben yeni Avatar'ın Serdar adlı bir blok bükücü olduğunu öğrendik. Ancak blok bükmekteki yetenekleri olağanüstü olmasına rağmen birilerini kurtarmadan önce öğrenmesi gereken çok şey vardı. Yine de ben Serdar'ın dünyayı kurtaracağına inanıyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Konsolundan Serdar. <laughs> Bugün sizinle e, son blok bükücü Avatar modunu devam ediyoruz. E, moduna devam ediyoruz daha doğrusu. E, saat biraz bir buçukta e, konuşmam değişik olabilir. E, başlangıcı yine değiştirdik. E, bu sefer seslendirme daha iyi oldu. Ablamı kullandım bunda. Ablam seslendirdi. E, ablamla da video çekebiliriz. Onu da söyleyeyim şimdiden. Takip edenleriniz varsa. Şimdi öncelikle bu video bir yedi yüz like gelirse çok sevinirim. Önceki videoda bin like gelmiş. Abi bir günde bin like geliyor. Çok seviniyorum ya. Ee, yani ne bileyim, geliştiğimi yeni yeni anlamaya başladım şu an. Hani eskiden yine videolarımı çok izlerdim. İzlenme olurdu, like olmazdı falan filan. Şimdi hem izlenme hem like oluyor, deli oluyorum ben de. Kafayı yiyorum. Çok güzel, çok eğlenceli bir şey. Hani video çekmeyi zaten eğlenerek yapıyorum. Şimdi eğleniyorum ve ya bayağı da hoşuma gidiyor artık video çekmek. Yani hep video çekesim varmış gibi bir şey. Evet, e, şimdi siz şey demişsiniz, e, Novice e, Adept'ten kötü demişsiniz. Ben de gittim hemen arkaya dönüp bunları değiştirmeye çalıştım ne kadar aldıysam. High jump, yani jump, jump ne demek artık, zıplamak işte. Onu e, bulamadım şeyini, adeptini, ya da varsa da bilmiyorum. Bunlar da Novice zaten, diğerlerinin hepsini adept'e dönüştürdüm. Hem bir de siz yokken ben o iki tane daha şeyden buldum. O kök töbek gibi şeylerden. on yedi tane leather'ım var yani. Çanta yapabiliriz şu an. Hemen gidelim şurada bir çanta yapalım. Buraya ne yazacağım? Back. Pardon. Backpack. Big yapmak için ne yapmamız gerekiyor? Big nasıl yapılıyormuş? Ay pardon. Mesela big. O tanned. Tanned da bond. Bond da böyle. Oo, sıkıntı o. Şimdilik black yapacağım ben. Hepsine yetiyor. Black. Şöyle koyalım. İki tane yapayım.
Siyah da bu arada en sevdiğim renktir. Onu da söyleyeyim. Hemen şunu atalım aşağı. Şunu al. Doldur abiciğim. Ne dolduralım buraya? Mesela şunları doldurabiliriz. Ee, bunu doldur. Bu Sea Squid denen şeyden yemek yapılabiliyor. Onu söyleyeyim. Ee, koyunlar, şey yünlerimizi koyalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Iron, furnace. Ee, crafting table, yatak. Ee, yemekleri diğer çantaya koymayı düşünüyorum. Yemeği al o yüzden buradan. Hmm, bunu koyabilirim. Ee, başka bir şey koyabilir miyim buraya? Diğerlerin hepsi yemek zaten, çok koşma olacağı için <laughs> yemekleri şey yapmadım. Bu yemek. Bu da şey çantası. Heh, yemekleri de buraya koyalım. İyice değişik değişik konuşmaya başladım. Arkaya koyabiliyor muydum bunu? Koyulmuyor mu? Aa, koyulabiliyor diye biliyorum ben. B. Backpack. Bunu bunu bunu. Buraya buraya buraya. Mm-mm. Galiba big koyuluyordu. Bir deneyebilir miyim? Geri koyacağım. Eğer koyuluyorsa, buraya koyuluyorsa. Hmm. Neyse onu deneriz. Büyük ihtimalle big backpack, backpack arkaya koyuluyor. Neyse bu da idare eder beni şu anda. Kılıcım yok gördüğünüz üzere çünkü kılıca ihtiyaç duymuyorum. Sürekli kaçıyorum kaçma taktikleriyle. Ne bileyim şu mesela e, Adapt Ring denen şey canavarları itiyor. Böyle bayağı <clears throat> iyi bir şey. Neyse şimdi bunları toplayalım. Hız bastık kendimize yanlışlıkla. Sıkıntı değil. Yani yine her zamanki gibi gezmeden önce bir uyuyalım. Yukarıda uyuyalım şurada. Bir zıplat bakayım beni. Çok güzel. Evet, e, biraz sessiz konuşabilirim. Videonun sesini arttırmış olabilirim ama size e, uyuşukta konuşmuş, konuşmuş gibi olabilir. E, boş zamanı bu saatte bulabildim maalesef. Şimdi e, gideceğim yer şu yönde olacak. O yüzden şimdiden gitmeye başlayalım. Oraya da baktım bu arada hiçbir şey yok. Video dışında da bayağı e, takılıyorum bu serverda, yani server diyorum, map'te. E, fazla da hani yapılacak bir şey bulamayınca da kapatıyorum. Bu arada iki üç altmış dört kömürüm var. Biraz yemek ısıtmak, ısıtacaktım, unuttum. Neyse. Bu sefer iki tane köy bulabilirsek çok iyi olur. Bu arada bir şey daha fark ettim. Yukarı bakınca böyle kendimizi görüyoruz. Çok havalı bir şey yani bence. O ne ya? Burada bir şey var. Uuu. Bu arada şu daha az damage yiyor. A, Peaceful'da mıyım şu an ben? Evet, Peaceful'daymışım. Çünkü az kalsın ölüyordum bir kere. Yanlışlıkla Peaceful'a yapmak zorunda kaldım. Yanlışlıkla değil yani, bir Peaceful'a basmak zorunda kaldım. Ölmektense daha iyidir. O yüzden. Hop, iron'ları alalım. Oh. Iron'ları alalım.
Evet, değişik sesler çıktı zaten. Onu hemen fark ettik. Hemen acıktı zaten bizim karakterimizde. Şuradan hemen birazcık yemek alalım. Çantayı kapatabilirim artık. Okey. Lan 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 lan. Ölmek istemiyorum. Oyun takıldı ya. Bayağı damage yedim. Bir zırha ihtiyacım var ya. Of of of. Ölecektim az kalsın. Çok fazla item var burada. Bu ne? Twister'a gerek yok. Ring gerek var. Wind Run'a gerek yok. Yani rüzgar koşusuna. Wind mı denir artık? Wind mi denir emin değilim. Evet, madene girdik şimdilik. Biraz demir görmüşken alalım dedim. Aslında hiç giresim yoktu da. Çünkü bunların madenleri falan game mode'da yapıyordum. Ay, game mode'da diyorum. Ne onun adı? Ee, video dışında yapıyordum. Şu an aklım içerisinde değil. Uf. Lava düştüm sandım. Hatta şey yapayım, ben buraya spawn point'ini alayım. Buraya tekrar gelirim ben. Spawn point nasıl yapılıyordu peki onu bilmiyorum. Waypoint pardon. Evet. Buraya waypoint name. Maden. Böyle yap. Gitsin. Tamam. Maden burası. Tamamdır. Yemek yiyip buradan dışarı çıkmanın yolunu bulalım. Şimdi high jump at bir kere. Bölümde demir varken almadan geçmem bu arada. Hemen şunları alıp gidelim. Ee, bir köy bulursam, bir demircisi varsa eğer çok hoşnut olur bence. Video dışında köy falan bulmak istemiyorum. Her şey videoda olsun diyeceğim de buraya nasıl çıkacağım ben ya? Çok zor. Ya bir kere zaten şöyle. Aa, oha, demir bolluğuna bak. Ben bu demirleri almadan gitmem buradan, söyleyeyim de. Oyunun kasması nedeni de az önce ee, değişik bir oyun oynadım. O yüzden ee, RAM bayağı ısınmış olmalı. RAM ısınıyor mu bilmiyorum da işlemci ısındı, onu kesin. Uf, nasıl çıkacağım? Birazcık cobblestone kullanalım. Evet, buradan da şöyle gidersek çıkacağız sanırsam.
Hayır, yapacağım. Hı! İşte bu. O ne ya? Bizim eski köy. Hayır hayır hayır, o bizim eski köy değil. Köpek sesi duydum ben bu arada. Merhaba köpek. Ama şu an seninle bir şey yapamayacağım ben. Özür dilerim. Kemiğim falan yok çünkü. Fazla canavar görmediğim için. Hoppala ve de cuppala. Burası cehennem. Hemen şuradan şöyle yukarı çıkalım. Aa, bunlar ne? Ne iyisin sen? Seaweed. Bunun ne işe yaradığını şimdi bakayım. Hop. Seaweed neymiş? U. Oo, yosunlu ekmek yapabiliyorum. Daha fazla doyuruyorsa bir tane daha alayım. Bir deneyelim nasılmış yosunlu ekmek. Hemen şurada yapalım. Crafting table'ım nerede? Şurada. Ekmek orada. Pat pat pat. Öyle değil miydi? Ben yanlış yanlış gördüm. U. Aa, wheat'ten yapıyoruz direkt. Tamam. E. Şöyle miydi acaba? Ben mi yanlış gördüm yine? Aynen böyleymiş. O iyi. O zaman iyi bayağı. Seaweed tarlası yapılıyorsa tarla yapamayacağım tabii, yerleşik hayatta fazla dolaşmayacağız ama yapılabilir şeylerden yani. İlla ki bir yerleşme yerimiz olacaktır bu bölümde, bu seride de. Toplaya toplaya da bir hal oluruz illaki. Şimdilik bir köy bulduk burada, onu söylemeyi unuttum. Hani bir de şey, gittiğim yerlerin üzerine böyle bir değişik bir yapı yapıyorum. Bir daha oraya gelirsem de fark edeyim diye. Ya da waypoint koymayı düşünmüştüm ilk başta. Sonra dedim çok fazla waypoint olur. Ee, vazgeçtim sonra ona. İnekler, Allah'ım, çanta. İnek demek çanta demek benim için bu, bu seride. Ki baltaya kaldık. Bu arada o şeyleri de gördüğüm yerde öldüreceğim. Köstebeğe benzeyen şeyler vardı ya, geçen bölüm görmüştük. Onları gördüğüm yerde keseceğim. Oo, üç canı yakın dolduruyor. Orada bu bir sürü inek var, çok güzel. Şuraya yavaşça bir iniş yapalım. Tap. Gel buraya. O bir tane daha flying bison. Yani uçan bizon. Tabii bizonlar uçar ama. O sırada oyun kasıyor çünkü map yüklüyor. Az önce neden kasmadı? Hmm. Demek ki buraya kadar yakınına gelmişim ben. Çünkü ya maden ararken falan buralara gelmiş olabilirim. Map'in hangi tuşla açıldığını bile bilmiyorum ben.
Hmm. Ee, ben bunu ayarlamıştım, şimdi hatırladım. Oh, Adapt Shield. Shield. Okay, kalkan demek la. E bir şey var mı şu an etrafında? Bir şey yok. Allah Allah. Adapt Pull. Pull ne demek? Şu gel bakayım şuraya. Bir pull, bir vuruş şey diye hatırlıyorum ben ancak emin değilim doğrusu. Bu ne ya? Aa, çok iyi. Hani hatırlarsınız belki Korra'da da vardı bu. Ee, arasından böyle geçmeye çalışıyorsun. Çarpmadan falan filan. Tık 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 tık. Abi çok güzel yapmışlar ya. Hani bunun bir hazır yapılması da gerçekten güzel derken orada bir yapı daha gördüm. Oo, bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Bu hava topu gibi bir şey mi ya? Ha, bu çekme. Bu Blitzcrank'in Q'suna benziyor. Şimdi bir canlı üzerine bunu deneriz. Hmm, birazcık acıktım. Şu alt tarafta full e, bunlardan olacak maalesef. O yüzden hmm, bu seride böyle yani. Hani yapacak bir şeyimiz yok. Evet, bayağı kendime çektim bunu ben şu an. Bir. Gel bakayım. Uuu, evet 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 çekiyor. O koyunu kesmeyeceğim. Şunları keseceğim. Ama gelmedi şunun günü. Evet, alayım seni de yavrum. Sen de öl. Evet, çok mu şey ko- geçiyor ya böyle. Ee, baygın geçebilir yani birazcık. Because saat bir kırk. Bir buçukta başlamıştım, bir kırk. on dakika olmuştur herhalde. Bakmaya üşendim. Bakayım hemen. Olmuş olmuş. Siz diyorsunuz videolar yirmi dakika olsun falan. Ya, zaten yirmi dakika da oluyor. Daha uzun olsun diyorsunuz. Ki işte böyle e, saçmalamaya, saçmalamaya başlıyorum. Konuşamıyorum videoya. So- doğru. Bak işte böyle oluyor. Düşünün artık siz. Buna bir yedi dakika daha ekleyin. yedi dakika sonra kapatacağım videoyu çünkü. Ee, yani saçmalayınca da video saçma oluyor. Ben de bundan nefret ediyorum doğrusu. Çünkü konuşamamak gibi bir yeteneğim var benim. E bir de şey diye olabilirsiniz, hani çok fazla yüksekten düşüyorsun, neden canı gitmiyor? Bu abi hava şeyisin yani sonuçta. Bir refleks midir artık, yere düşüş hızını ayarlama mıdır? Adamlar onu bile yapmışlar yani. Şuna bir trik atayım bakayım. Oo, bakın o kadar yüksekten düşündüğüm normalde kesin olması gerekiyordu ama bir buçuk canım gitti. Kesin değildi, bayağı biraz canım kalması gerekiyordu. Ama bir buçuk canım gitti dediğim gibi. Evet, oo, oo çok güzel. Bu madeni sevdim ben. Girişini çok sevdim daha doğrusu. O yüzden buraya bir waypoint çekelim. Evet, maden iki.
Buralar hep içeride geleceğim ben. Video dışında. Hatta bu videoyu kapattıktan sonra şarkı dinleyerekten maden yapmayı çok seviyorum ben. Onun için buralara geleceğim. Şimdi burada başka bir tane daha maden var. Bir koyun daha buldum. Kırıldı bu baltada. Okey. Of ya, çok güzel. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Shield, ben hala shield'ın ne olduğunu anlamadığım için bir F beşte basayım, belki görürüz. Ne çok saçma geldi. Create a shield wind around you pushing back entities. Yo, öyle bir şey yapmadın. Yalancı. Ben bunu hiç sevmedim. Uf. Bu ne ya? Bunu attım buraya. Sanki böyle Fusradah. Yok yok. O Fusradah değildi. D S Sparta'daki boşluğa benziyor. Bayağı genişti. Şimdi. Şimdi çok fazla şimdi diyorum çünkü saçmalamaya başladım. Şey, yavaştan böyle. Konuşamamaya da başladım. Halimi düşünün siz benim. Biraz da video dışında odun toplamam gerekiyor. Sadece video dışında böyle yerler gezip bulmam lazım. Bir tane de kılıç yapayım ya, kılıç iyidir. İki tane yap hatta. Kullanırız. Sıkıntı olmaz. Şimdi gelin bakayım. Canavarlar çıkacak biraz sonra. Uçarak onlardan kaçabilirim. Ya da şey nerede? Adapt Ring. Ring'den kurtuluruz yani. Sıkıntı olmaz. Bu arada Twister hiç sevmemeye başladım. Hiçbir şey yaramamaya başladı benim için. Saçma geliyor artık Twister. Onu da atabilirim yakında. Ve başka bir ulus bulmak istiyorum artık. Full burası hava, hava ulusunun mekanı. Dağlar böyle hava ulusunun mekanı oluyor. Çöl demiş birisi ateş ulusunun. Ama bir e, havadan da bir master bulmadan da e, ya, bitirmek istemiyorum hava ulusunu da. Söyleyeyim yani. Evet, bir Creeper orada. Creeper'a mesela pull şeyini atarsak resmen ölümün, ölümümüzü kendimize çekmiş oluruz. Oluruz yani. Bunu da öldürdüm. Zombi gördün beni. O kadar uzaktan görüyorsun. Geliyorsun yanıma, ölüp gidiyorsun. Değil mi zombi? Hayır lan bir dur. Adama bak. Zombi. Bap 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 bap. Zombiyi bu şekilde iter. Lan ok attı. Havada vurdu. Uf, Legolas. Lan vurmadı. Of. Kasıyor arada bir, çok zoruma gidiyor yani. Hani böyle bir fazla mod olmayan şeyde kasıyorsa bilgisayarım kötüdür gibi bir şey oluyor benim için. Evet, yeni bir köy buldum. Ben de patlayamayacaksın ha, bunu söyleyeyim de. Öl ölüyordun az kalsın.
Hop. Geldik buraya da zaten. E, bir tanesinde de demirci olsa çok sevineceğim de demirci yok hiçbirinde ya. Abi, abi nasılsın Creeper? Creeper gel yukarı doğru. Gider misin? Sesi daha yeni geliyor yavrucağım. üç kilometre uçurdun. <laughs> Evet. Bu köyde de hiçbir şey yok yine. Havuç alabilirim. Evet, siz ilgilendirmiyorsunuz fazla. Hava ulusu yardımcı ulustur aslında ama siz ölseniz de benim ya, hiç fark etmez yani. Burada patates yok mu hiç? Neyse ya, havuç hazır oluyor yani. Patates uzun sürüyor pişmesi falan filan. Ben biraz buralarda mı takılsam? Ee, merhaba. Olabilir yani, takılabilirim buralarda. Nereye gidebilirim? Bir uyusam mı daha ki? Hiç ne yapacağım bilmiyorum. Daha ta Aytepe'de. Push. Ha, bu da bunun nasıl gözüktüğünü göstereyim yukarıdan. Çok güzel bir görüntüsü var. Aynı şöyle. Çok bayağı iyi gözüküyor yani. Hani bir ring yazıyor ya, yüzük demek. Yüzük gibi bir açılış var hani. Şöyle. Güzel bir şey yapıyor yani. Havaya, havalı şeyler. O zombiler de bana saldırmadı çünkü eee, şu an kafaları şey takmış durumdalar. Ama bu skeleton dalar mesela çünkü. Uf, ne vuruyor be? Ana. Sınırsız avuç. Buyurun. Hoho. Vallahi sınırsız avuç. Bu hile mi ya? Şuna bakar mısın? <laughs> Abi istemediği kadar avuç. Kaç? iki altmış dört. Uf uf uf. Bu bölümün başlığını sınırsız avuç koyma şansım yüksek. Ama patates. Patates. Patatesler. Sınırsız yemek, sınırsız patates. Allah'ım yarabbim, ne kadar güzel bir şey bu ya. Gider misin tavuk? Çok eğleniyorum da. Neyse şunu hemen koyayım. Pat pat pat. Pat pat. Şunu al, şunu koy. Bunu koy, bunları atacağım sanırsam. Biraz daha sınırsız yemek yapalım. Hatta patates bulsam daha iyi olabilir. Abi her yer patates.
Şuna bak. Çok iyi ya. Aşağı iniyor mu hiç patateslerden? Sen, sen hangi zombiye sataşıyorsun lan? Bir de şuraya, ay yeter. Abi şuna bak ya. Bu hile değil arkadaşlar. <laughs> Modun bir özelliği diyeyim artık ben buna. Ya da hile ya, aman besbelli hile bu yani. Neyse bunları tabii ki de atmayacağım. Bunlar artık benim. Hı, sen mesela. Sen beni görmedin mi Skeleton? Gideyim şuraya şöyle. Ay. Bu seriyi seviyor musunuz acaba? Bence seviyorsunuz ama kendi kafamda uyduruyor olabilirim. Uyduruyor olabilirim yani. Son kez bakıyorum. Ne gelirse şansıma. Havuç dolu zaten her yer. Havuç, patates. Tamam yeter bu kadar herhalde. İyi kastık yemeğimizi. Kaç yıllık yemeğim çıktı. Ee, bu videodan bu kadar. Hani zaten fazla bir şey yapmadık. Ben burada iki gün takılıyorum videoda. Ay video dışında. Öyle yani. Burada video dışı takıldıktan sonra da ee, tekrar hani şey olduğunda iki gün dediğimde Minecraft günü olarak iki gün yatmayacağım. Öyle iki gün olarak sayıyorum. Merhaba, senin yanında kalacağım. Ee, şimdilik videoyu burada kapatmak istiyorum. Ee, bir dahaki Avatar modunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay, kendinize iyi bakın.